Herkesler fotoğraflar paylaşıyor Instagram'ından, Facebook'undan, şunlara bak.
Üf, Emine sen de paylaş. Gram girdi enki telefonuna ya.
Anlamıyorsun işte sen beni. Hepsi düğün dernek fotoğrafları. Gidiyorlar saldalarda, ne bileyim ben, denizlerde, göllerde fotoğraflar çekiliyorlar, atıyorlar her yerlere. E canım istiyor benim de.
Denizlerde fotoğraf çekilecekmiş. Lan geç çayın başına, odusu odusu ya. Çayın başında çekil işte. Ne var? Allah Allah.
Bana değiyor çayda çekilek, yalakta çekilek. Öküz Murtaza, sen git yalaklarda su içerken çekil o fotoğrafları. Öküz alan sensin çünkü.
Ya sen kırk yaşında kadınsın be. Ey koca Emine ey. Sen denizlerde fotoğrafım çekilsin, oralarda fotoğrafım çekilsin. kırk yaşında kadının ettiği laflara bak ya. Sen bu bayın evinde deniz mi gördün? Ne gördün çaydan öte gidemedin ya? Kendine gel be kendine. Kendine hakim ol. Uçaklarla çeksinler, helikopterlerle çeksinler, kameralarla çeksinler beni. He he. Lükse bak, keyfi bak sen şundakini bir ya.
Anam. Ne güzel lan, bak sen ya şunlara.
Düğün fotoğrafımı gene ya.
Ha gene düğün dernek fotoğrafları.
Hı.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Senden adam madam olmaz bak, ben sana diyeyim Murtaza. Ben zamanında çok dedim annemgillere. Vermen beni buna dedim. Adam olmaz bu dedim. Öküz gibi dedim. Ama yok, dinleyen kim? Dinlemediler beni. Senin etlen kopsun inşallah Murtaza. İnşallah etlen kopsun da bir daha da görmeyeyim seni Murtaza.
Öf Emine ya, vallahi bezdim bıktım sen. Git çay falan koy, bir şeyler yap.
Zıkkım iç Murtaza. Defol git Murtaza. Git gözüm görmesin.
Kahveye gidiyorum ben, yeter. Vallahi kahveye gidiyorum yeter ya.
Defol git. Git defol git.
Aslında benim de canım istiyor yani, böyle canım çekmiyor değil. Emme ben olmuş yirmi yıl evleneli ya. Şimdi insan düşünüyor. Benim Emine de güzel yemekler yapar. Hani börekler, çörekler, yemekler falan derken ben oldum yüz elli kilo. Damatlığın içine nasıl gireceksin? Kamerada ben nasıl çıkacağım? O kameraya ben nasıl sığacağım ya? Ve beş tane kamera lazım beni çekmeye. Bak şimdi ben bunların Instagram sayfasına girdim. Ben de Instagram açtım tabi bunlara ulaşayım diye. Fine Art Film Medya. Bak ha, beğendim de fotoğraflarını bak. İtle köpekle vallahi fotoğraf çekmişler. Çok da güzel olmuş. Baksana şunun deniz kenarlarında. İnsanın canı çekiyor ya. Maşallah maşallah. Neyse ben şunları şuradan bir arayayım bari be. Alo. Kardeş. He, FineArt Medya. Ya bizim bir fotoğraf işi vardı ya. Yok lan vesikalık değil oğlum. Böyle düğünlü dernekli çekeceğiz lan. Sizin yer neredeydi? Gurudere'de. Baklavacının üstü. Bildim. Botçunun karşısı. Tamam bildim, benim ev yakın, ben on beş dakikaya falan gelirim ya. Tamam bildim bildim, sizin bir tane it var beyaz böyle ufak tefek bir şey balkonlardan çemkiriyor havlıyor sürekli. Tamam bildim, ben on beş dakikaya falan geliyorum. Hadi kapat, sağ olasın. Hadi. Oh.
Selamünaleyküm bizim oğlan.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bismillah. Ya bu ne güzel it ya böyle vallahi pek sevdim ben seni ya. Adı da Beti'ymiş. Şimdi bizim oğlan Uğur Bey. Benim karı gudum gudum kudurdu fotoğraf çektireceksin diye. Şimdi ben kırk yaşındayım. Karı da kırk yaşında benim. Bizim düğün olalı yirmi yıl oldu. Emmi bizim düğüne dair tek anımız bulanık böyle bulanıcılık bir video ya. Hani böyle görsen var ya nasıl biliyor musun? İçin gider yani. Hiç kimsenin ne olduğu belli değil. Hiçbir anımız yok düğünle ilgili. Ya şöyle bizi diyorum bizi götürsen bir yerleri böyle gölü mölü salda malda diyor, deniz diyor böyle başımın etniydi. Hem çenesinden kurtulacaksın hem anılarımız tazelenecek. Bizi böyle bir fotoğraf çeksen diyorum. Nasıl olur? Instagram'dan baktım ben size. Kadın zaten her gün giriyor benim. Kampanyalarınız var, fotoğraflarınız var. Köpekle çekmişsiniz bir sürü. Bir yardımcı olsanız.
Vallahi abi hallederiz, sen kataloglara bak, yerlere bak, mekanı seç, hepsini ayarlarız biz sana, ayıp ediyorsun sen.
Vallahi bir bakayım ben sü- sürpriz edeceğim şimdi onun, onun haberi yok. Ana. Vallahi ne güzel çekmişsin lan. Sen sen mi çekiyorsun bunların hepsini?
Tabii abi, bize ait çekimlerin hepsi.
Vay, beni de böyle çeken mi? Zayıf çek, böyle güzel çek.
Sen ne istiyorsan yaparız abi, ayıp ediyorsun.
Vallahi de e gidelim madem nereye gideceksek oralarda çekelim.
Salında gel aman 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 ey. Meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman. Serpil de gel aman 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 ey. Düşmanlar ölsün aman. Düşmanlar ölsün aman. Hopla da gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma.
Allah aşkına şunlara bak bir şunlara.
İyi ha. Kudurduydun gari, fotoğraf fotoğraf diye paylaş, her yere at gari bunu ha.
Sen de atacaksın. Ben her yerlerde paylaştım, sen de paylaşacaksın her yerlerde. Millet kuduracak. Diyecekler ki bu adam diyecekler ne kadar romantikmiş diyecekler. Her şeyi söyleyecekler. Beni övecekler. Bütün köy duyacak. Bu FineArt var ya, işinin ehli, yemin ediyorum size. Bizimle o kadar güzel ilgilendiler. O kadar güzel böyle çayımızı kahvemizi önümüzden eksik etmediler. Uğur Bey olsun, ne bileyim ben Buse kızım olsun, bizi güler yüzle karşıladılar. Orada bir it falan vardı, o da ayaklarımızın dibinden ayrılmadı. Pek de tatlıydı herif.
Fine Art. Vallahi üstünü tanımam. Harika iş yapıyorlar ya. Çok güzel çektiler kardeşim.
O nazik beller aman.